Evet, şimdi ChatGPT'ye nasıl girebiliriz? Önce Google'a OpenAI yazıyorsunuz. Zaten buradan çıktı. Buraya tıkladıktan sonra giriyoruz OpenAI. ChatGPT diyor direkt buraya. Şurada product kısmı var. Product kısmından ChatGPT'ye tıklıyorsunuz. GPT-4 değil, şu ChatGPT'ye tıklıyorsunuz. Ve karşınızda ne diyor? Şuradan. Şimdi bir hiç giriş yapmadıysanız şuradan tıklayıp giriş yapıyorsunuz. Yani kayıt oluyorsunuz tabiri caizse. Ama ben kaydım olduğu için ben direkt giriş yapacağım. Zaten burada bilgilerim çıktı. Continue diyorum. Password continue diyorum. Şimdi ChatGPT'ye geldim. Bana burada bir sohbet ortamı açıldı. ChatGPT 4 paralı. O kısma şey yapmıyoruz. 3.5'tan devam ediyoruz. Buradan herhangi bir metin çevirip şey yapabiliriz, yazabiliriz. Mesela bizden İngilizce bir metin isteyeyim. İngilizce bir metin. Şuradan İngilizce bir metin alayım, kopyalayayım. Çeviriyi nasıl yapıyoruz? Hikaye diyor. İngilizce. Evet, şuradan little middle. Şunu şöyle metni kopyaladım. Geldim buraya. Kolay bir şekilde bunu yazdıktan sonra metni çevir desem direkt çevirecektir. Metni Türkçe'ye çevir. Bu şekilde çeviri yapabilirsiniz. İngilizce metni şu anda Türkçe'ye çeviriyor. Kayıt olmadıysa önce kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Ondan sonra eğer oradan kayıt işlemi yaptıktan sonra zaten normal giriş yapıyorsunuz. Benim girdiğim gibi. Olay bundan ibaret. Buraya herhangi bir İngilizce metin girip Türkçe'ye çevir deyip çevirisini yaptırabilirsiniz.